Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yaş üstü bebeklerimiz için ve çocuklarımız için çok lezzetli bir ara öğün yapıyoruz. Muzlu Rafaello. Evet, muzlu Rafaello için öncelikle bir çay bardağı bebek irmiğimizi tenceremize alıyoruz ve iki çay bardağı süt. Evet, iki çay bardağı inek sütümüzü de kattık. Şimdi bunu irmik sütü çekene kadar pişireceğiz. Şöyle karıştırarak devamlı. Evet, bakın irmik sütü çekmeye başladı. Hemen hemen çekti sayılır. Evet, bu şekilde olduktan sonra ocağımızın altını kapatıp ılımaya bırakacağız. Ilıdıktan sonra da muz ve balımızı içine katacağız. Sıcakken balı kesinlikle karıştırmıyoruz. Evet, bakın oldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Evet, irmik süt karışımımız ılıklaştı. Ilıklaştıktan sonra bir adet ezilmiş muzumu katıyorum. Eğer muz büyükse yarısını da katabilirsiniz. Ve şöyle bir çay kaşığı kadar da balımı kattım ve karıştırıyorum. Bunu karıştırdıktan sonra biraz buzdolabında dinlendireceğim. Biraz donması için buzdolabına koyacağım. Evet, şimdi buzdolabında biraz dinlendirip daha sonra şekil verip Hindistan cevizine bulayacağım. Evet, Rafaello karışımımız buzdolabında biraz bekledi. Bekledikten sonra şimdi şöyle şöyle yuvarlaklar yapıyorum. Şöyle yuvarlaklar yapıp Hindistan cevizine bulayıp şöyle tabağıma alıyorum. Çocuklar gerçekten bu lezzete bayılıyor. Benim oğlum çok seviyor. Ara öğün olarak verebilirsiniz. Evet, muzlu Rafaello'larımız hazır. Harika oldular. Mutlaka denemelisiniz. Çocuklarınız bayılacak. Bu arada kanalıma abone olarak her gün eklenen videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.